Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ın sekizinci bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, e, ben bundan önce bir tane video çektim. Çekiç alım falan, onlarla yükseltmeler yapmıştım. Ama ne yazık ki video sesimi kaydetmediği için e, sekizinci bölümü, yani sekizinci bölüm olarak çektiğim videoyu kısaltarak normal bir video haline getirdim. Bunun için bunu Bunu da ise sekizinci bölüme göndereceğim YouTube olarak. İnşallah şu an sesimi kaydediyor. Dur şimdi burada bakalım ne tasarım düzenle diyelim. Belediye binasını şuraya alalım şu. Tamam. Kaydet. Tamam. Etkin olarak kaydet. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, yeni bir kostüm alacağım. İlk kez bin beş yüz elmasa kostüm alacağım arkadaşlar. Bayağıdır istiyorum. Ee, şu an e, dört tane inşaatçımız boşta. E, diğer okçu kraliçeyi yükseltiyor diğer inşaatçımız. Duvarlarımız fullendi. Sadece son hallerine getirmedik. En sonki videoda cehennem kuleni yükseltmiştik. Şöyle ikisi, ikisi de yükseldi ve son seviyeye geldi. Bu videoda ise işte bazı savunmalarını veya şu büyü fabrikalarının son haline getireceğiz. Şimdi ise kostümümüzü alalım arkadaşlar. Şöyle okçu kraliçeyi göstereyim. Okçu kraliçeyi alacaktım ama şunu alacaktım. Okçu kraliçeyi biraz bekletebilirim. Zaten bugün iki yüz elmas daha gelecek. Zaten onu ben fullerim zaten yine bin beş yüze gider rahatlıkla. Ben bugün ise büyük koruyucuyu alacağım. Usta koruyucuyu alacağım. Usta koruyucu. Evet. Usta koruyucuyu alacağım arkadaşlar. Bayağı beğendim. Şimdi kostümümüzü alalım. İlk alacağım kostüm alacak. Sağ aldık. Şöyle seç diyelim. Büyük koruyucumuza gidelim. Bayağı iyi. Karadayken nasılmış? Evet. Şimdi yükseltmemizi yapalım. İksir depomu bayağı iyi yükselttim. Altın madenlerinde. Ee, bugünkü videoda ise arkadaşlar biraz savunma yükselttim. Bayağı savunmaya ağırlıklı gideceğim. Şöyle size büyülü öğelerimi de göstereyim. Kitaplarımızda bayağı iyi kitaplarımız var. Bunları bu videoda kullanmayacağım. Ürünümüz de var. Şimdi biz videoyu geçmeden önce iksirimizi bir harcayayım. İksirimiz zaten full full. İksirimizi duvar full yükseltelim. Şöyle iksiri hepsi duvara gönderelim. Hmm.
Şöyle şunu da böyle desek tamamdır. Şuraya oluyor mu? Olmuyor. Tamam. Şimdi birkaç saldırı yapalım. Hem kostümümüzü denemiş oluruz. Elektro balon saldırısı yapacağız. Hmm, güzel. Güzel bir köy. Dalınabilir mi? Dalınabilir. Şöyle. Nereden verelim? Şuradan verelim elektro ejderhayı. Diğerini ise şuradan. Nerede üfleyici? Şuradaymış. Tamam. Şu, şuraya bir iki tane tamam. Şöyle. Şuraya bir tane tamamdır. Şöyle. Büyük koruyucu şuradan. Barbarları şuradan. Öfke büyüsünü. Bakalım büyük koruyucu. Güzel bir kostüm. Havada oturmuş bir halde. Büyük koruyucumuz şöyle. Özelliğini basalım. Şuraya bir tane. Tamamdır. Öfke büyüsünde şurayı bir atalım derken bayağı bir balonumuz gitti. Bir yıldız alırsak sorun yok. Kostümümüz güzelmiş. Şöyle bir tane daha atalım. Hop. Hadi al, al kartal topu al al al. Tamam. Belediye binasında aldı mı? Alamadık ya, nasıl? Ya ben şunu şuradan atarsam içi boş gel. Şuraya tekte bir. Hadi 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 hava hava soğumasına git. Bakalım sen olur ona bak. Hayır. Nasıl? Ya hala vuruyor. Nasıl ya? Aga be. Güzel ganimet aldık. dokuz bin kara iksir. Şöyle yükseltmemizi yapalım. Hmm. Ne yükseltme? Şurum görevimiz bitmiş. Yükseltebiliriz. İki tane havanımız. Şöyle bunlar kaçmış? sekiz, dokuz, altı gün istiyor dokuz için. Hmm. Ne yapabiliriz? Şunları basabilir miyiz? Şunlardan bir tanesini basalım. Ee, okçu kulelerinden şu var. Tamam, şunu da basalım. Şimdi ben aa, altın tamam şöyle. Nereden seni tamam. Şöyle bir toparlayalım. sekiz milyon altımız beş milyon tamamdır. Şimdi inşaat kitabını ben burada kullanacağım. İkinci birliklerimiz yokmuş. Şöyle. On beş tane. Bu baya fazla oldu tamam. İyi de.
Şöyle tamamdır. Hızlandırmayı da basarsak tamamdır. Şimdi şöyle bir tanesini yükseltelim ve hemen bitirelim. Tamamdır. Şöyle bakalım. Aynen, tamam. Fullendi. Bir tane hava savunmamız fullendi. Şimdi büyülerimiz gidiyor. Yerimiz, kahramanlarımız geliyor. Şimdi iki tane inşaatçımız boştu. Ee, ne yükseltiyoruz? X'i yükseltebiliyoruz. beş gün istiyor. Kimin yanına verirsek X ile yapabiliriz bir şey. X ile hmm. Tamamdır. Kaç mı? Tamamdır. Şimdi bir tanesini şöyle verelim. Tamam. Ee, diğerinde büyü fabrikasını verelim. beş gün istiyor. Tamamdır. üç dakika. Şöyle üç elmas nedir? Arkadaşlar şöyle baskın madalyalarımı da göstereyim. bin sekiz yüz on iki. Bugün biraz harcadım. Altı falan aldım. Altı almadım da büyü falan aldım. Arkadaşlar siz olsaydınız bu kostüm alır mıydınız? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de Barbar Krallık kostümüm var. Tamamdır. Arkadaşlar ordumuz tamamlansa hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ordumuz bitti. Ee, şurada altta görmüş olduğunuz gibi onları da takviye ile aldık. Şimdi ise arkadaşlar son saldırımıza geçelim. Şöyle son saldırımızı köyümüzü bulalım. Güzel ganimetli bir tane köy bulalım. Arkadaşlar bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şöyle beş yüz bin aslında karakteri değişmiş. Dalabilir miyiz? Dalarız. En kötü bir yıldızla bitiririz bu maçı. Şöyle bir kurucukta kara yapalım. Şu kraliyet hayatım bir tanesini şuradan. Nasıl? Oo. Adam kraliyet hayatı gidiyor diye. Hayır, diğeri yanlış gitti ya. Tamamdır. Bir iki tane daha. Tamam. Şöyle. Şuralara. Bir tane de şuraya. Tamamdır.
Büyük koruyucumuz karadan giderken şöyle donduralım. Karayı da yardım edelim. Tamam. Direkt düştüğü an hasar ver, vereceği zaman atlama büyüsünü kullanıyor. Atlama büyüsü mü bilmiyorum da. Aha, aşağıdaymış. Şimdi görüyorum. Arkadaşlar kostüm hakkında düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar hasarı inanılmaz şu karakter. Şimdi takviye jetonunu fazla alabiliyorum. Nerede? Tamam, alayım ben seni orada. Hmm. Altından aldığı kısma geldi. Şurada ilk okçu kulelerini al. Hayır hayır, gitme git. Dondur. Evet arkadaşlar. Şöyle ganimetimizi de aldık. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.